Haftanın ilk gününden hepinize merhabalar. Saat 10. Ben bugün birazcık geç kalktım kızlar. Çünkü bacak ağrım çok fazlaydı. Uyuyamadım. O yüzden bugün gerçekten böyle kalkamadım. Ağrım da olduğu için. Şimdi birazcık daha iyiyim. Kahvemi yaptım. Suyumu içiyorum. Kızlar kahvemi içeyim, hemen geliyorum. Saat 11'e geliyor. Kahvemi de içerken aynada geldi. Baktım hiçbir tarafında bir şey yok. Ben salondaki aynayı da F, iki tane F yapı dekordan aldım. Paketlemesi de güzel geldi. Her şey de güzel geldi. Aynasında çizik yok. Biliyorsunuz beni. Ben çok inceliyorum. Şükür. Hiçbir yerinde bir şey yok. Zaten diğer aynam da aynı şekilde. Şimdi ben her şeyi yatağın üstüne toparlıyorum. Var ya, toparlamasam ben böyle rahat evi süpüremiyorum. Böyle sanki onu öyle kaldır, bunu böyle kaldır diye mücadele etmektense salon da aynı şekilde. Her şeyi koltukların üzerine süpürdükten sonra koyup o şekilde yapıyoruz. Şimdi ben bir dip köşe temizliğine dalıyorum. Bu hafta full temizlikle geçecek. Temizlik sevenler çekebilirsem de tam size göre ama temizlik sevenler için. Çünkü herkes izlemeyi sevmiyor. Şöyle ben şimdi camımı açacağım. Geçen gün ben burayı sildim ama yine o yağmurdur, rüzgardır. Şöyle dursun. Açayım. Havada inşallah bugün yağmur yağmaz. <laughs> Yarın yağsın. <laughs> Çok üzülüyorum yağdığı zaman ama yağmur da rahmettir. Böyle kızlar. Şimdi kahvaltımı yapıyorum. Sonra burası Allah'ın izniyle inşallah bir yere çıkmazsam, herhangi bir şey olmazsa niyet ettim bu hafta evi temizlemeye <laughs> artık. Şöyle kurulu düzen, şöyle kapıyı açtığımda halı serili olsun, o antremi her taraf güzel yerleştireyim, mis gibi böyle koksun. Var ya, o kadar özledim ki yine hani bayağı bir yerleştirme yaptım aslında. Hani böyle konuşurum ama gardırobudur, odur budur. Yani mutfak temizliği. Mesela mutfakta da zorlanmayacağım. Bir yerleri süpüreceğim, sileceğim, çıkacağım, bu kadar camlar filan. İşin çoğu kısmını hallettim. <laughs> Siz de gördünüz. Şimdi yerleştirme zamanı artık, kurulu düzen görmek istiyorum. Yazında hiçbir şekilde, bakın burada da büyük konuşmayayım. Mutfak tadilatına yazın hiçbir şekilde girmek istemiyorum. Bu yaz Allah izin verirse inşallah şöyle gezelim, tozalım. Yani bu şekilde hiç tadilatla filan da hiç uğraşmak istemiyorum. Allah en başta sağlık versin tabii ki. Kul plan yaparmış, kader gülermiş. Kaderimiz de her zaman güzel gülsün kızlar. Her zaman önümüze böyle güzellikler, güzel kapılar açılsın. Bana da sizlere de. Hadi bakalım şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra yavaş yavaş temizliğimizi halledelim. Birden yapamıyorum. Çok ince detaylı yaptığım için vallahi benim işim bitmiyor. O yüzden sabahta var ya dün akşam da şu bacağımın ağrısı.
Sağ bacağımı zaten söylerim size, sağ bacağımın ağrısından uyuyamadım. O yüzden bugün geç kalktım. Normalde ben 8'de kız gözlerim açılıyor. Güneşliği de <laughs> kapatıyorum hani akşamdan. Yok. Bazen unutuyorum güneşliği kapatmayı. Küt diye böyle yattığımız için böyle hemen birden. Ondan sonracığım o güneş gözüme vuruyor. Hadi güneşlik de kapalı, saat 8. Ay kulağım çınladı. Şimdi tabağımı hazırlayayım. Maydanoz doğradım. <laughs> Şurada duruyor. Elimi hemen şöyle hop kuruluyorum. Ay, yeşillik koymam gerekiyormuş. Yeşillik, yeşillik. Dereotu. Domates. Domates ne kadar tüketiyorum değil mi? Benimle birlikte diyet yapanlar. Gerçi bir iki kişi adaya veda etti. Benimle olanlar. Kaç kilo verdiniz? Kızlar. Hele bir deyin bakalım. Ay var ya, bugün beni kimse aramasın. Kimse bir yere davet etmesin. <laughs> Gezmeye. Birisi var öyle bir şey dediği zaman arkadaşlarımdan dayanamıyorum ya. Vallahi tamam diyorum ya, geliyorum. Bu zamana kadar siz diyorsunuz ya, yaptınız yaptınız ne oldu? Boş verin. Vallahi ya normalde aslında böyle bir insan asla değilim. Ay ben önceden saat 12'ye kadar tüm yemekler, her şey, evimin temizliği. Tabii o zaman kamera çekmiyorum ki, YouTube yok, Instagram yok, hiçbir şey yok. Evlendikten belli bir süre sonra ben temizliğe <laughs> dadandım. Evlendiğimde bu kadar değildim. Temizliği seviyorum. Temizlik imandan gelir ama abartıyorum. Bunu da biliyorum, farkındayım. Ama yapacağım bir şey de yok. Ama artık bırakıp da gidiyorum. Bak böyle de bir durum var. Yani öğlene kadar gerçekten her şeyimi bitirirdim. İş dayanmıyordu bana. Şimdi de böyle birisi desin ki Aysun gel gidelim. Aman tamam diyorum be. Hemen toparlıyorum ediyorum. Hop dışarı. Daha çok gezmeye vakit ayırıyorum. Farkındasınız değil mi? Yani evimin işinde tabii ki şu an bir düzenimi daha bir türlü kuramadım. Maalesef ustalar yüzünden. Ustalarla işimiz şu anlık bitti. Bir elektrikçi gelecek. Artık öyle bırakıp da gidiyorum. Önceki Aysun olsa o lavabonun içinde var ya bir tane leke bile olmayacak. Bir kırıntı bile. Yaptık yaptık. Ne oldu? Ki vallahi kimse de madalya vermiyor. Sadece diyorlar ki yapma, niye yapıyorsun? Ev gayet iyi işte. Ama bizim bu sülaleden gelme. Bizim genlerimizde bir kilo, bir temizlik sorunu vardır. Ay benim rahmetli annem. Ah rahmetli anacığım. Yattığın yerlerde nurla dolsun tüm ölmüşlerimiz.
Daran, dan, dan, daran, evet. 10 numara 5 yıldız kahvaltımız. Şöyle çok az. Vücudun tuza da ihtiyacı var. Bu benim 1 litre olacak bu bardakla içtiğim zaman. Kız kendimi de göstermedim. Hop <laughs> göstereyim şimdi. Bak ışık ne kadar önemli görüyor musunuz? Salonda ben dün çekim yaptım. O insanın yüzü ne kadar farklı çıkıyor. Işık olmadığı zaman daha böyle yüz hatlarınız böyle bir koyu çıkıyor, bir tuhaf çıkıyor. Neyse kızlar. Fark görüyoruz, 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 görüyoruz. <laughs> Çok mutlu oluyoruz. Hadi kızlar ben kahvaltımı yapıyorum. Sonra geliyorum. Karnımı doyurayım ki enerjim yerine gelsin. Sonra Aysun bacınız güzelce evi temizlesin. Bu kışlıkları kaldırdım. Hurcun içinde kazaktır, hırkadır hepsini hallettim. Tekrardan askı siparişi vereceğim. Çünkü yetmedi. Askılardan bazıları mesela karışık. Onlar hep tek düzen diyordum ya size. Tekrar yine 3 aldı 2 öde kampanyasından yine alayım. Memnunum zaten bu askının kalitesinden. Eğilme falan yapmıyor kızlar. Bunlardan yine alayım. Yine aynı şekilde bazen hani A101'e falan geliyor ya, onlardan da alacağım yine. Şu metalleri kaldırmak istiyorum. Burayı böyle düzenledim. Çekmece silindi. Kışlıkları işte oraya koydum. <clears throat> Burada da mont var. Benim montum zaten temiz. Mikail'in montu malum içtiği için sigara. Affedersiniz. Çok kötü kokuyor. O şekilde katlayıp da koymak istemedim. Burada nevresim filan. Ay karnım da öyle ağrıyor. Öyle ağrıyor ki böyle mecalim yok. Mecalim yok kızlar. Şimdi burayı ne yaptım? Burada böyle havludur, nevresimdir. Öyle bir yığmıştım burayı. Onları kaldırdım. Orası zaten hani bu kısım boşalacak. Dekorasyon aldığım ürünleri, evleri böyle bir yerleştirdikten sonra tek tek koyacağım. Orası komple boşalacağı için. Şu örtümü sereceğim zaten. Yatak örtüm. Aynen şöyle düzenledim. Çantaları da böyle koydum. Yastıklar da öyle zaten temiz yıkanmış onlar. Onlar benim hani şey, şu dekor için kullandığımız yastıklar böyle şiş duruyor, güzel duruyor. Öyle yaptım. Bayağı azalttım. Yani tüm havlu mavlu ne varsa hepsini kaldırdım buradan. Zaten yine kalkacak. Burası bayağı bir boşalacak. Şu aşağıda ne var? Ay karnım çok ağrıyor. Sofra bezleri.
Kutunun içinde işte elimizi kuruladığımız havlu bezler falan var mutfak için. Onları öyle hurca koydum. Temiz temiz dursun. Hemen alıyorum. Alması da kolay. Elimin altında olsun diyorum. Hani alacaklarımı. Sonracığıma bu kısmı da düzenledim. Valizi oraya koydum. Bir tane daha valiz alacağız. Onu da hemen şu kısma koyacağım. Zaten yastıklar inecek aşağı. Valizler de böyle güzel oldu. Sildim ettim. Kur'an-ı Kerim'imiz hemen yukarıda. Ondan sonracığıma <laughs> da çok kullanıyorum. Mikail'in pantolonları. Burada bazıları şort olacak. Şort yapacağım dedim Mikail, kestireceğim. Onun alt eşortmanları. Benim kotum. Hatta diğer kotlarımı da buraya getireceğim. Sonra benim alt eşortmanlarım, taytlarım. Zaten bu kısmı biliyorsunuz. Böyle yaptım. Hani dolap içini. Böyle o paketi atmadım. Çünkü bir Instagram'da göstereceğim. Linkini paylaşırken. Böyle kızlar. Şimdi hazır mıyız? Başlıyoruz. <laughs> Dur şu askıyı da alayım oradan. Geçen gün evden 6 tane herhalde kara sinek çıkarttım. Bir doldular eve. Hah. Tamam. Hadi şimdi hemen sileyim burayı. Yatak odası temizliğimiz bitti. Gardırobu içini düzenlemişim. Kapakları silmişim. Camları silmişim. Hop biri ranay. <laughs> Sonracığıma bir yatak örtüsünün kırlentlerini falan daha onları ayarlayacağım. Neyse şimdilik şöyle kalsın. Temizliğin gözünü seveyim arkadaş var ya. Karnım da ağrıyor ama yine yaptım. Salona geçeceğim. İnşallah salonu bitirebilirim kızlar. Telefonu elime almazsam 1,5 saatte bitiririm herhalde. <laughs> Ya aynayı iyi ki almışım. Şimdi ben onun yanına Ikea'dan bir şey almayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Yapay çiçek ya da Bilmiyorum ki ne yapsam oraya. Fener mi, mumluk mu bilmiyorum. Bir akıl verin bana ama ayna cuk oldu. Cuk yani tam, bakar mısınız? Bir de kamerada şuranın aralığı çok geniş duruyor. O kadar değil. Ben kızlar bir sağ olun hani böyle halı falan koyun demişsiniz ama şu güzelim parkeyi de bilmiyorum, kapatmak istemiyorum. Halıyla daha doğrusu doldurmak istemiyorum. Bence böyle sade ve şık oldu. En güzeli sizin olsun. En iyileri sizlerin olsun. Ama ayna doğru tercih. Birazcık Mikail söylendi. Ayna ayna her yer ayna oldu. Sağa dönüyoruz ayna, sola dönüyoruz ayna. Dedim bak çok güzel olacak. Sonra bunu koydum. Baktı. Evet Aysun dedi, güzel olmuş. Öyle arkadaşlarım. Gardırobı, mardolabı her şey tamam. Bir tek şu kapağı Özer abiye söyleyeceğim. Zaten eşya koydukça dedi bir ağırlık yapar kapakları dedi. Sen söyle gelip düzeltirim. Sadece şu kapakta bir hafif bir şey oluyor. Neyse artık kışlıklar mışlıklar kaldırıldı. Sade öz. Temizliğim gerçekten bakın temizliği çok kolay oluyor. Çünkü sağda solda ayağıma çarpan bir şey yok. Şunlar zaten çok hafif. Hop kaldırıyorum bu tarafa. Buraya sandalye de almayacağım kızlar. Ve salona geçiyoruz. Bana şans dileyin.
Selam.
Merhaba. Beni görüyor musun?
He?
Beni görüyor musun? <laughs> Elimde telefon vardı.
Oo. Hani hiçbir şey düzelmemiş.
Birazcık. <laughs>
He? Ne bu hal?
Vallahi nasıl ne iş yaptı?
Akşama kadar ne iş yaptın? Hani hiçbir şey düzelmemiş.
Yatak odasını yaptım.
Bakayım.
Bak.
Hani Allah bile serilmemiş buranın.
Halılarını serdim. Şimdi kaldırdım çünkü buraları sileceğim ya.
Ha, şu örtüyü yeni almışsın herhalde.
Evet, yeni mi gördün?
Evet.
Nasıl?
Süper. Yakıyor.
Ben bugün burayı bitirecektim.
Hı.
Karnım ağrıdı. Zaten sabahtan beri karnım ağrıyor.
Hadi.
Camı sildim. Bak camlarımız parladı.
Yağmur yağacak. Niye sildin?
Dışarıyı görebiliyoruz.
Hı. İyi.
Bugün burayı toplar mıyım diye bekliyordum.
Evet, bugün burayı yerleştirirsin diye düşünüyorum.
<laughs> Süpürgeyle yani.
Hayvan bakmaya gideceğim ben ya. 8-9 gibi.
Gidebilirsin. Git hatta.
Şimdi değil, daha erken de.
Aslında ben bugün burayı bitirirsem mi ki ya? Ama yemek yiyeceğiz.
Şu halısını sersem. Yarın burası da biter. Mustafa'nın odası da biter.
Mustafa da hastaneye gitmiş.
Niye?
Aramadı beni.
Ara. Beni niye aramadı?
Elini tellere vurmuş, elim ağrıyor dedi.
Allah'ım bu çocuk var ya.
Dedim çıkınca ara.
Kızlar bakın ne yaptım. Şuradaki sarı görüntüyü beyaza boyadım bir kat. Şimdi yine aynı tekrardan biraz kurusun, bir kat daha boyayacağım. Yani güzel oldu. Sonra biliyorsunuz buraları ben güzel böyle şey yapmıştım. Siz söyleyin. Kaldırdım. Bir tekrar çektirdim. Yine burada bir siyahlık oluştu. Şu kısımlar falan bakın. Şimdi ne yapacağım? Bir tane deneyeceğim. Çocukların odasındaki mermeri bir deneyeceğim. Boyayacağım. Kurusun tekrar. Güzel olursa burayı boyayacağım. Direkt buraya girişmeyeceğim. Yalnız şuna bir kat daha vuracağım. Öyle. Kirli duruyor ya. Bakar mısınız? Sonra elime aldım yine şu şeyi. Şuraları komple söktüm. Şu pis şeyi, görüntüyü. Ben zaten buralara çakomastik mi ne diyorlar, ondan aldım. An ezan da okunuyor. Şuraları güzelce tekrar bir kazıyacağım. Bakar mısınız şu pisliği? Çıkan pisliğe kızlar. Ya Mikael söyleniyor ama <laughs> boş durmuyoruz. O da gitti şimdi hayvan pazarına. Azıcık yağ çöz sıkıyorum. Sonra kazıyorum. Şimdi bunu alayım ben. Kızlar ben bu kısımları komple söktüm. Sabah kalktığımda şunları bir cifleyeceğim. İyice çıkartacağım bakın. Komple kazıdım. Geldiler bana. Burayı da aynı şekilde diğer tarafı da yaptım. Macun aldım. Şu kısımları da niye böyle duruyor ya? Böyle kızlar. Şimdi bunları bir alayım. Ya çok da şey. Bakar mısınız şuna? Kızlar, Aysun arkadaşınız dikiş dikecek. Şu hayatta en sevmediğim ve düzgün dikemediğim, düzgün dikiş dikemem ben. <laughs> Ondan sonracığıma yani bilmiyorum, hiç elimden gelmez. Anacığım gömleğin kalıbını işte böyle gazeteye falan çıkartırdı. Gömleğini koyardı, parçalardı, bir şey yapardı. Dikişi çok güzeldi. Zaten çoğu kıyafetini kendisi dikiyordu. Elbise, gömlek, şöyle fularlı gömlekler.
Bu konuda anneme çekmemişim. Hı. Benim de şimdi göz gitti ya. Şu sosyal medyada gözlerim gitti. Bak şimdi. Tövbe. Ay. Size bir şey anlatacağım. Şimdi iğneyi görünce aklıma ne geldi? Amcam beni istemeye geldi Zonguldak'a. O zaman Kars'ta oturuyorlardı. Şey dedi. Hele dedi. Kızımızın dedi gözü görüyor mu görmüyor mu? Bir iğne iplik getirin bakayım. Ay o zaman öyle bir tuhafıma gitmiştik ya, dedim bu ne diyor? <laughs> Ay bayağı da bir güldüm ama bir tuhafıma da gitti. İğne iplik görünce de hep amcamın o şeyi aklıma gelir. Yani. Niye öyle bir şey dedi ki? Ceniyor. Ve takamadım biliyor musunuz? Öyle dedi. <laughs> Bu kızın gözleri de görmüyor. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay amca vallahi. Taktım. Gözlerim görüyor. Gerçekten gözlerim gitti. Şu sosyal medya, telefon mahvetti iyice. Evet. Hadi Aysun. Başaracaksın kızım. Şunu dikelim. Ya dikiş dikiyorum da öyle yani şey. Aynı doğrultuda biraz gidemiyorum. Hayda. Tilla mayda. Mikail daha gelmedi. Hayvan pazarına gitti ama hayvanlar mı kaçırdı? Ne yaptı benim bu adam? <laughs> Daha gelmedi. Ay bir arayayım onu. Saat 12'ye geliyor biliyor musunuz? Birazcık böyle oyalandım. Hah, şimdi şöyle yapa yapa gidelim. Aslında ben bunu Mikail'e verecektim. Mikail diksin. Çünkü güzel dikiş. Eli yatkın onun. Anası kılıklı. Kaynanam da beceriklidir. O da hastanelerde geziyor. Vallahi. Hadi bakalım. Nasıl? Kapanışımızı yapalım kızlar. Aman, beni. Dur, ne yapalım? Ben şimdi aranızdan ayrılayım. Canlarım. Yani bugün salona <laughs> geldim. Tam böyle yapacaktım böyle temizlik. Karnım da işte ağrıyordu. Oturduğum yerde kala kaldım. Sonra içeri geçtik mutfağa. İçeri geçtik diyorum. Ben içeri geçtim. Ay kafam karıştı vallahi.
Mercimek çorbası yaptım. Yeşil mercimek çorbası. Sonra kendime kabak, kırmızı biber, yeşil biber airfryer'da kızarttım. Yoluyor dikiş. Tavuk. Allah'ım. Onları yedim. Mercimek çorbası hayır dedi Hande Hanım. Tavuk ve siz söyleyin, sebze kızartması. Tost makinesi de yapabilirdim aslında da ne bileyim. Airfryer daha kolayıma geldi. Mikail'de mercimek çorbası. Dün de öyle tereyağlı makarna yapmıştım. İstemem dedi Aysun, sadece çorba yeter. Benim sadece hafta sonu ben hani yemektir filan ki ben bazı şeyleri de gerçekten sizinle paylaşmıyorum arkadaşlarım, yaptığım ettiğimi. Ama bundan sonra da bir düzene girsin. Şu işleri bitireyim. Ne yemek yaptığımı, ne ettiğimi aynı şekilde Instagram'da da paylaşmak istiyorum. Önceden ben çok paylaşırdım. İşimiz gücümüz vallahi bitmiyor ki. Bir sakinlik olsun diyoruz, bir şey olsun diyoruz. Hep bir telaş. Ama Allah rutinlerimizi hiçbir zaman bozmasın. Kızlar. Oluyor ya. Hey. Hadi ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen unutmayın. Allah'a emanet ediyorum sizi. Daldım buna. <laughs> Ay daldım valla. Dur veya bir şey yapayım. En son takayım öyle göstereyim. Orada videomuzu kapatırız. Tamam, ben şimdi videoyu kapatayım da. Geliyorum şimdi. Mikail de geldi. Marketten de şey istemiştim. Muz, domates, salçam bitti. Domates ve biber salçası. Bir de yumuşatıcı. Yumuşatıcı da büyük boy al dedim. 3 litre olandan almış. Neyse artık yine alırız. Hemen yapacağım. Hemen. Şu kısımları ekleyeceğim. Yüklemeye alacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.